Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a tekrardan geri dönüyorum ve tekrardan kupa kasmaya devam ediyoruz. Evet. Uzun zamandır kupa kasmıyordum. Tek başıma. Eski bölümler geri döndü ve haydi başlayalım kupa kasmaya. Evet. Filistinli bir kardeşimiz var karşıda, Max. Galiba büyük ihtimal Filistinli. Çünkü Filistin bayrağı var. Büyük ihtimal yani olmayabilir de. Belki Filistin sevdiği için de koyabilir. Ama %100 İsrail değildir. Her ülke olsa olabilir ama İsrail değildir bence. Buralarda kit vardı demiştim. O Max'i öldürdüm. Sıra sen de küçük şeytan sen. Şeytan ya. Şeytan beni öldürdü. Kit şeytanı. <laughs> Neyse hadi bakalım. Aga sen ne kalpli bir kekin emojisine koyarsın. Dünya mantığa bak. Oradan sana ananı beni nasıl gördün? Hayvan. Gel gel. Ha, öyle vurmak kolay mı zannediyor zekalı ya. Ya katil ya. Ben o katil bir mahvedeceğim onu. Arkadaşlar siz yokken bir kere bir tane star hediyesi açayım dedim. Tamam mı? Efsane çıktı. Ondan da koltuğa işte yaylı çizmeler çıktı. Ne halta yarayacaksa artık. Delirdim ya. Efsaneviden bu çıkıyor. Deliriyor insan ya. Hiper şarj oyuncuları varmış. Çünkü hiper şarj emojisi. Ya siz anladınız, siz anladınız. Söyleyemedim. Siz anladınız. Allah 2 saatte söyleyeyim. Arkadaşlar burada en çok izlenen videomu yorumları neden kapattım? Arkadaşlar kötü yorum yazıyorsunuz. Yani bir kere bir baktım herkes yazmış. Benim kupam bu kadar, bu bot, bu şey. Ya ben de üzüldüm tabii, gittim. Yorumunu kapattım. Babam dedi ki yani o yorumları kapat bak dedi. Yoksa seni daha da şey yaparlar dedi. Ben de kapatmak zorunda kaldım. Evet, kupa kasmak için tekrar oynaya bastım.
Evet. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. 100 abone olduk. Hatta şu an 123 aboneyiz. Hepinize çok teşekkürler. Bir tane Heroman'i 0 o 100 aboneyken ben daha kanalımı açmamışken o 100 aboneydi. Geriden geldim, o şu an 123 abone. Bense 123. Ananı gelme. Ha. Yani geriden gelip onunla beraberliği yakaladım. Hatta inşallah da geçerim. Yani siz pes etmeyin arkadaşlar. Bu kadar basit. Pes etmeyin. 100 tane 100 abone önde olsun, 1 milyon olsun. Pes etmeyin siz. Bir tane videonuz çok izlenir. Siz de ondan daha fazla aboneniz olur. Yani bekleyin öyle bir tane hemen kötü başladığınızda kanalı kapatmayın. Devam ettirin. Turu kaybettik. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda FC Mobile olacak. FC 24 Mobile. Ya aga, Edgar uçtuysa öldük. Direkt ben bu sefer pes. What the hell? Zaten koltuk geç kaldı. Tam da kaftı bana hiç. Ben bir kere ne istiyordum? Soygun ya. Soygun yok mu? Soygun nasıl yok? Bir tane daha öyle yapayım. Tamam. 1, 2, tamam. 3 bu. Olmaz. Şu olsun. Sen Maximus'un ama Colt'u Colt yerine de Edgar'ı alacağım. Ve başla. Evet. Edgar vs Edgar'la başlıyoruz. Onda Leon, Edgar, Griff var. Bende de Frank, Edgar, Colt. O gelecek böyle. Ya. Tamam. Tek Frank'e kaldı. Ah. Şimdi sıra, hadi dayı.
Ya dayı vur dayı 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 Allah seni bildiği versin ya. Ya. Ya bir karakterle öldüm. <coughs> Allah'ım ya delireceğim. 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 Aa, hastaneye kaldırın. Hastaneye kaldırın beni. Mortis'im nasıl büyüyor ya? 6 level çıkardık. Bismillah. Parayı bastım ha. Oğlum herkes ortaya gidecek ya. Ben bir kere denedim, ortaya gittim. Ağzıma yaptılar, geri döndüm. Ha kimse ortaya gitmedi tek. Şey ya. Hepsini al. Hop. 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 Ya Allah belamı vermesin inşallah. Ağır. Aa, yeniliyorum, yeniliyorum, çıldıracağım. Çıldıracağım. Ben sana verdiğim paralar zıkkım olsun değil mi ya? İlla onu dedirtecek ya. Of arkadaşlar. Eğer kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Lütfen abone olup like atın. Evet. Emmi, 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 emmi. Şarkıya bak. Süper. Allah bismillah, Allah bismillah. Ses 1 2 3. <laughs> Şu an tam biz yenildik. Pes etmeyin dedim e. Ya aga bak sen şeytan gibi geliyor hayvan. Ah! Ya keşke şu an Edgar olsa diyorsun. Burada mesela Edgar olduğunda, kötü oynadığında keşke başka bir oyuncu olsa diyorsun. Aga bir ya yürü git. El Primo yürü git. Hoş ya. Ya ama gelin ya aga, iki kişi adamlık mı lan? Adamlık mı şerefsizler? Gel lan. Gelme lan, gelme gelme köpek. Allah Allah. Gelme hoş.
Ya ölmeyin ya ölmeyin. Ya bekleyin orada. Ne olur bekleyin ya. Bak can atıyorum, can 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 can. Can atamıyorum. Can atamıyorum, ben kaçıyorum böyle. Bitti abi, bitti, siz en büyüksünüz abi. Allah belanızı vermesin inşallah. Ya kaç maç kaybettim ama. Kupa kasamadık. Yani kaç kupa olacaktı? 2300 2046'dayız da 5 maç kazanacağız da. Oho. Tamam. Prime'a başlıyorum. Hazır mısınız? <laughs> Hazır mısınız? 3 2 dur. 3 2 ve 1. Evet, bundan itibaren Prime açtım. Şimdi var ya, yenilirsek zor olacağım. <laughs> Messi. Messi. Bizim takımda Messi var. Messi, senin burada ne işin var be? Messi sahaya girmiş ve Mortis olmuş. Aa. Ya sen bana bir şey mi yapacaksın Jackie? Aga bir ya. Sen git inşaatına. Allah Allah. Delirtiyor adamı ya. Aa, hoş yani. Bismillah. Ya ben yıldız oyuncu değilsem en şerefsiz bir. Heh. Yani ya aga nasıl tekrar oynamayı basmazlar ki? Evet, basmasınlar zaten hiçbir şey halt yapmadılar. Oo, takım arkadaşlar güçlü. Hadi gidiyoruz beyler. Hoppa kaçarım. Hoppa kaçtım. Oo, kaçamadım Allah. Seni hiç görmedim kanka. Seni hiç görmedim ben. Allah Allah deli ya. Onu hiç görmedik. Değil mi arkadaşlar? Onu hiç duymadım. Burada pusudayım. Pusu işe yaradı. Bir kişi gitti. İkincisi de gitti. Tik kaldı. Gel gel öldürürüz onu. Sen de öldürürsün. Ama ben öldürürüm. Hı. Gel buraya. Yemek. Yemeği yedik. Nam nam.
Aa, yıldız oyuncu benmişim. Ha, mutluyum. Yine tek ben mi bastım? Sen de basma lan. He, aferin, iyi yaptım. Bas desem basmazdı, basma desem basar. Bak ilk defa yani dediğimi yaptı. Bir alkış alabilir miyim? Bir alkış alabilir miyim? Alkış şak şak. Otobanın kavşağı. <laughs> Ya öyle bir şey vardı sonra işte ay değil. O yüzden söylemiyorum. Otobanda olur kavşak dedim. Ua, ua. Ben şu grifi öldürdüm. Allah hayvanlar. Hayvan. Ya orada değilim, gerizekalı vuramıyor da. Boy. Ben mi kaldım Allah. Gel gel yakınıma gel. Oradan olmuyor. Oradan atamazsınız ki siz. Heh, bir kişi gitti. Yes. İşte bu be. İşte bu. Adıyamanlı Fırat. Adıyamanlı Fırat. Ya ay. Ya bak abi bir git. Suriyeli. Sana da bir şey öldürdüm de devamını getiremedim. Aga ne sinirli? Hiçbir halt yapmadın ya sen. Şerefsiz. O her şeyi biz yapalım. Abimiz sinirleniyor. Bak sen paşama. Efe koymayı ya am. İkiniz de uçmasanıza uğur böcekleri. Allah Allah. Delirtiyor adam ya. Şöyle basarsan seni döverim. Heh, aferin. Bastı mı lan? Basmadın değil mi? Basmadın. Allah belanı versin. Zaten sinirleniyor kızgın. Allah Allah. Ya kızacaksan gelme ya. Kızacaksan gelme ya. Allah Allah. Allah'ım. Kızma ya. Hiçbir halt yapmayıp kız oynamayı hiç sevmem. Ay anasını ya. Valli villi villi. Ya abi geldiler abi. Ya ölmekten başka hiçbir şey yapmıyor. Ya halt yapın, öldürmeyin, tamam mı? Ya vurma be. Vurma.
Ya 3 kişiler bir de. Bak bir kişiyi öldürdüm ama ikisini nasıl öldüreyim sen? Let's go. Ha, şimdi geliyor let's go. Hadi gidelim yapıyor böyle Allah'ım ya. Aa, zaten o da kaybettik kanka, sal gitsin. Sal gitsin be. Zaten kaybettik. 2300 kupa olana kadar bitmek yok demiştim değil mi? Kaç kupa oldum? Eksi 2 aldım. Hop hop. Ya. Olmadı. Hop hop. Olmadı. Kaç? 2071. 75'e alırım. 790. Bunu almam için 25 istiyor. Benim 5 elmasım nereden alayım? Günlük hediyelerde ne varmış? Hemen şuraya basayım. Allah razı olsun ya. Evet. Hadi başladık bro. Sen mega altın yolla. Leon Spike seni çıkardık. Bütün karakterler saslandı. Kitka David Beckham. Burada arkadaşlar benim David Beckham'ım var. S24'te. Daha bugün yükledim. David Beckham yani 8 tane yüzük oyuncum var. Galiba muhtemelen 8. Yanlış hatırlamıyorsam. İyi, tamam sen sıkıştın. Yani hiçbir şey yapamazsın sen. Ya ben öldürecektim. İtolit. Ben öldürecektim. Ne yapıyor? Sinirlenirsin buna ya. Ayı. Allah'ım. Moji'yi bırakmayacaktık. Kaç kaç. Sen öldün ki. Gel sıkıştırak. Bak bu sefer ben. Aa, ne olur öyle orada kalırsın. Şimdi sevin oğlum. Tekrar oynaya basın. Knockout. Rakip savaşçıları yok. Tomar 753. Abu Bakar. Bu arada arkadaşlar Abu Bakar demişken hangi takımsınız yorumlara yazmayı unutmayın. Biliyorum yani Beşiktaş'ta değil Abu Bakar da. Yani Abu Bakar Beşiktaş'ta oynamış bir adamdır. Çok iyiydi bu arada. Yani o bayağı Beşiktaş'ı sırtlayan bir adamdı.
Beşiktaşlar en sevdiği Beşiktaşlıyı yorumlara yazsın. Galatasaraylılar en sevdiği Galatasaraylıyı yorumlara yazsın. Fenerliler en sevdiği oyuncu yoruma yazsın. Ve yani diğerleri de en sevdiği oyuncu yazsın. Tüm takımları sayamam çünkü şu an. Trendyol Süper Lig'de bir sürü takım var ve yine kazandı. Aga hepsi iki kere ölmüş. Kimse bizi öldürmüş. Biz de hepsini iki kere öldürmüş. <laughs> Onların hepsi iki kere ölmüş. Biz onların hepsini iki kere öldürmüşüz. Evet. Let's go ski. Hop. Hop. Tamam. Tamam gel lan Barley. Ay Edgar gelmiş Edgar. Edgar gelmiş Edgar. Böyle habersiz gelirsen çaylak çaylak. Gelsene oğlum adamca. Ha, Barley artistlik yapıyordu, artistlik oldu. Gel Edgar. Ha ikiye karşı yani gözüktün. Yani ne yapacak ki şimdi? Ha, kaldın orada. Artist. Artist kaldı orada. Artist. Ya şimdi gel. Ya boşa vurdum. Kaç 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 öleceğim kaç. Tamam. Galiba 2300 oldum değil mi? Bakayım. 98 2 kupa. Son maçımıza gidiyoruz. Evet. Ya kaç dakika geçti? 20. dakikasındayız videonun. Hala bir 100 kupa kasamadım ya. 20 dakikada 100 kupa kasıyorsam o bir saatte 20, 40, 60, 300 kupa kasıyorum bir saatte ya. Ve tahmin ederim bu videoya göre. Abi Kaze abi gelme Kaze abi. Ya bu maçı yenildik ya. Kaze var onlarda ya. Tek kişi kaldı adam. Aga. Gel gel. Ya öyle 3 kişi bastınız. Biz de şimdi geliyoruz. Sanki biz 3 kişi değilmişiz gibi. Bak buradan sarı. Gel lan Kaze. O kadar milyon demek. Allah'ım ya. Öldürün onları artık.
Allah belanızı vermez inşallah aga. Hadi senin şeyin doldu Stu. Heh, bas. İkinizin de canı az. İkiniz. Vur bir tane. Vur. Hayır ya. Ben illa oynayacağım. Ya Rosa. Aa, neyse bir şey demeyeceğim. Gelsin. Ben de neden geldiğini kazıyorsam. Oğlum karşı rakipte ne oyuncular var. Aa, bizde de iki tane oyuncu var işte. Bir şey saymıyorum. He. Oğlum GG. Ahmet mi la bu? Oğlum Ahmet la bu. GG. Ahmet Civan'dır oğlum bu. Büyük ihtimal Ahmet'tir. Ahmet GG acaba adını nereden buluyordu? Aylin gelmese olmaz zaten. Bak ben bir kişi. Oğlum GG acaba. Dur bir şey var, GG'ye bakacağım. Ya arkadaş ekleyemiyorum ben seni. Ben GG'ye arkadaş ekleyemez miyim? Bakacağım. Şu bir bitsin bakacağım. Merak ettim he. Ya bence o Ahmet değil ya. Çünkü çok GG oyuncusu var. GG adlı oyuncu vardı. Acaba kim? Muhammed, Muhammed, Muhammed abi. Selamun aleyküm Muhammed abi. Ha, burada da Shelly var yani. Ya taca vurduk. Saat 6:16. Nice. Tamam, maçı galiba kazandık yani gibi bir şey. Tamam. O. Boom. O. O. Boom. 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 Ve bitti. Ama arkadaşlardan. Yo Ahmet. Ahmet değilmiş. Süper Ender ya. Evet arkadaşlar. Son günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkatli bakın. Hastalanmayın. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya hocam bir son geliyorduk. Ya haber çıktı. Neyse. Hadi. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.